Bir psikolog olarak çocuğuna bırakabileceğin en güzel mirastan bahsedeceğim sana. Pek çok insan miras deyince genellikle maddi şeyler üzerine odaklanır. Fakat bizim bir çift ilişkisinde nasıl davrandığımız, çocuğumuzun nasıl bir ilişki gözlemlediği, birer birey olarak anne, baba, ailede nasıl davranıyor, sorunları nasıl çözüyor, hayatta nasıl başa çıkıyor, bütün bunları gözlemlediği bir süreç aslında ebeveyn olma süreci. Ve çocuğunuza bırakabileceğiniz en büyük miras aslında kendi travmalarınızı, sizi siz yapan ama bir yandan da geçmiş döngüyü tekrar ettiren olayları merkeze alıp bunları çözmeye başladığınızda düzelir. Çözüm yolu hepimizde farklıdır. Hepimizin ihtiyacı da çok çok farklıdır. Ama bugün çocuğunuza hiç hatırlamayacağı kıyafetler almak onun için güzel bir miras değildir. Ya da hiç kullanmayacağı eşyalara dünya kadar para dökmek onu çok önemsediğinizi, onu çok sevdiğinizin göstergesi değildir. Çocuğunuza doğru bir ebeveyn olabilmek, doğru bir birey rol modeli olabilmek bırakabileceğimiz en kıymetli miraslardan birisi. Şöyle düşünelim. Eğer siz anne olarak sürekli bir kurban modundaysanız ve sürekli olarak çocuğunuzun yanında başınıza gelenlerin çok kötü olduğunu, bunları hak etmediğinizi vesairesini konuşuyorsanız çocuğunuz ya sizi örnek alıp kurban moduna geçecek ya da sizi iyileştirmek zorunda hissedecek. Yani çocuğunuza onun size ebeveynlik yapmasını zorunlu halde bırakmış olacaksınız. Ve bu maalesef ki bırakacağınız hiçbir maddi miras buranın onarımını sağlamamış olacak. Ya da bir baba olarak öfke sorunlarınız varsa, öfkenizi kontrol etmekte, doğru şekilde ifade etmekte iyi değilseniz çocuğunuz sizden bunu rol model almış olacak. Yani ya sizin gibi bağıran birisi olacak ya da sizin gibilerin karşısında sessiz kalan, sürekli olarak içine kapanan bir çocuk olmuş olacak. O yüzden nasıl bir ebeveyn olduğumuzdan ziyade nasıl bir birey olduğumuz da çok önemli. Çünkü çocuklar bizim birey taraflarımızın da çok büyük bir yansıması olarak karşımıza çıkar.